Bekliyoruz. Ulan yazdı.
Oğlum teleport olma lütfen.
Kanka olmuşum ya. Geri dönemiyorum da. Ben bunları buradan fakeleyeceğim, bekle. Fakeleyemiyormuşum.
Sağ ol biraz.
Lan yeter.
Allah ne baskın ama.
Aa ne oluyor? Ananı sikeyim.
Iı.
Tuzak.
Düşman görüldü.
3 kişi, 3 kişi 7 can.
Afet her savaştan gazi olarak çıkıyor lan.
Ona ben atmadım. Batı!
Çanta yolda.
Benim hep benim oldu mu?
Buraya dikkat.
Aa buradan geliyorlar Batı. Batı burada, Batı bunlar.
Afet sakin olur musun oğlum? Suriye falan mı
Eğlenmeye hazır mıyız?
Gencer abi. Gencer'in ölüsü yok ama.
gittiler amına? Öyle bir şey yok yani.
Lan CSGO'da da düz savaş var.
İnsanın
O daha kötü.
düz savaş değil oğlum. Türkiye'de de oluyor amına koyayım.
Aa, Allah belanı versin.
Allah ama.
Yalandı.
AFK mı?
Bıçak atacak kesin.
Bıçakla bıçakla.
Bıçak atacak.